Servet düşmanlığı. Sual. Sosyalist bir ilahiyatçı, zengin bir kimse Kur'an'a göre servetini dilediği gibi harcama hakkına sahip değildir. Çünkü onun elindeki mal topluma aittir. Gereğinde zenginin malı toplumun ihtiyaçlarına sarfedilebilir veya fakirlere verilir diyor. Komünizmde özel mülkiyet yok. İslamiyette de özel mülkiyet yok mudur? Zenginin malında fakirin zekattan başka hakkı var mıdır? Cevap: Bu Mısırlı sosyalist yazarların iftirasıdır. Yerli mezhepsizler de onlardan almıştır. Dinimize göre herkes özel mülkiyet hakkına sahiptir. Müslümanın malında zekattan başka kimsenin hiçbir hakkı yoktur. Resulullah Efendimiz malda zekattan başka hak yoktur buyurdu. Dinimizde zekatı verilmiş mal, biriktirilmiş, gayri meşru mal değildir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, zekatı verilmiş mal, kens, yani biriktirilmiş, istif edilmiş mal değildir. Görüldüğü gibi, zekatı verilen mal, kens, yani istif edilmiş, stok edilmiş mal değildir. Zekatını veren, malın hakkını ödemiş olur. Kimse bu malı alamaz. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir müminin malını onun rızası olmadan almak helal değildir. Bir kimsenin mülkü ondan izinsiz kullanılamaz. Zekat veren zenginin malını elinden alıp fakirlere veya başka yerlere vermek zulüm olur. Zekatını veren zenginin apartman, köşk yaptırması haram değildir. Tembel oturup çalışmayıp başkasına muhtaç olmak ve kazandıklarını haram şeylere vermek haramdır. Zekatını veren kimsenin sarayda oturması, lüks vasıtalara binmesi, şık giyinmesi helaldir. Çünkü Allahü Teala "Verdiğim nimetleri kullanmalarını severim. Çalışana veririm." buyuruyor. Çalışıp kazanmak, mal mülk sahibi olmak, yani zengin olmak günah değil, ibadettir. Zengin olduğu için kendini başkalarından üstün görmek haramdır.